Herkese merhabalar. Bir kısım bürokratlar ve bazı siyasiler belediyelerin görev ihmallerinin bedelini kendi iradeleri dışında bu dünyaya gelen hayvanları öldürerek bu masumlara ödetmek istiyorlar. Bürokrat ve siyasilerin saldırgan olanlar toplanacak, uyutulacak, öldürülecek diyerek ölümlerden ölüm biçmeye çalıştıkları bir insanlık ayıbı olan öldürülmeli yasaya konmaya çalışan sokak köpeklerinin %99'u bu korumacı, bekçi çoban köpeklerinin sahiplenince atılan yavrularıdır. TBMM'de sorunu ve çözümü gerçek anlamda görebilen aklı selim siyasiler olduğunda TBMM'den tuzaklar içeren bir katliam kanunu çıkmasına geçit vermeyeceklerine inanıyor ve sayın milletvekillerine ve sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. STK'lar ve kamuoyundan gizli hazırlanan katliam ve üreme döngüsünü devam ettirecek bu kan kokan yasa teklifi geri çevrilmelidir. Şimdi hep birlikte haykırıyoruz. Yasayı geri çek. Yasayı geri çek. Yasayı geri çek.
Yasayı geri çek. Yasayı geri çek.
Kapalı kapılar ardında kelime oyunları ile kılıflar uydurularak hazırlanan tasarı ile sokaklardaki bütün kedi ve köpeklerin toplanarak bir süre sahiplendirme kılıfı ile bekletilip sonra öldürülmelerini içeren yasa tasarısını lanetliyoruz. Bu kanlı tasarıyı hazırlayanlara da soruyoruz. 20 senedir belediyeler kısırlaştırma yapmaz, hayvanlar çoğalırken aklınız neredeydi? Siz alemi kör, milleti aptal mı zannettiniz? Ötenazi diye hayvanları öldürmeye başka başka isimler bularak milleti kandıracağınızı mı zannediyorsunuz? Öldürme sözünü kullanmaya korktuğunuz için mi ötenazi kelimesinin arkasına sığınıyorsunuz? Niçin doğrudan öldüreceğiz diyemiyorsunuz? Eğer kamu güvenliği ve toplum sağlığını çok düşünüyorsanız katilleri, canileri, mafyaları hedefe almalısınız. Hapsedemezsiniz, katledemezsiniz, öldüremezsiniz.
Hayvanların uyutulması yasasına tamamen Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşıyız ve hayvanlarımızın bu şekilde katledilmesini biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşıyız ve Komisyonlarda da gerekli arkadaşlarımız, milletvekillerimiz bu konunun hassasiyetle üzerinde duruyor zaten. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sokak hayvanlarının toplatılıp ve uyutulma, yani uyutulma dediğimiz bildiğimiz öldürmedir, katletmektir. Biz bu katliam yasasına karşı çıkıyoruz ve bu yasanın da bir an önce kaldırılması anlamında Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz hayvanseverlerin ve sokak hayvanlarımızın yanındayız.
Bir cinayet, lakin hiçbir şekilde cezai yaptırım yok. Bu insanlar para cezasını ödeyerek serbest bırakılıyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.